Bugün sizlerle birlikte nasıl eski Brawl Stars yüklenir? Evet, ben tabletimde her şeyi maxladım. Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla şey durdurdum. Çizim var, çizim var mı? Dur bakayım. Ha, yokmuş. Evet, YouTube'a geliyoruz. Tamam mı? YouTube'a geliyoruz. Ben de şöyle arkadaşlar diyeyim. Sonra buraya ee, şey yazıyoruz. Eski Brawl Stars nasıl indirilir diyoruz. Buradan geliyoruz, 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 geliyoruz. Değil tabii ki de. Burada değil. Çok yaklaştık. Evet. Şimdi Brawl Stars eski link açıklamada basıyoruz. Sonra buradan link geçek. Link geçek. Buna basıyoruz. Evet. Ben yüklemedim. Ve direkt burada şey çıkıyor. Bu türden dosyanız zararlanır. Yine de Retro Brawl A P K adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz? Tabii, tabii ki de arkadaşlar, bu hiçbir şekilde zararı yok dosyalarınıza. Hiç merak etmeyin. Tamam diyoruz. Arada giymiş olabilirim çünkü kola içtim de. Evet, ayrıntılar. Ayrıntılara basıyoruz. Yoksa ne kadar kaldığını öğrenemeyiz. Evet. Evet. Burada bir şeyleriniz varsa silin. Daha iyi yüklenir. Evet. Ben e, yüklenince göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yüklendi şu an. Ve Retro Brawl'a bak basıyoruz. Buradan şöyle bir resim çıkıyor. Retro Brawl. Ve yükleye basıyoruz.
Yüklenince geleceğim. Ben bekleyeyim yani. Evet yüklendi. Evet. Şimdi buradan açık istiyorum. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Ne olacak? Evet. Gel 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 gel. Buradan drink sesini duydunuz. Şimdi böyle yapıyoruz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Çabuk yüklenmesi için yapıyoruz tabii ki bunu. Ve buradan artık eski Brawl'umuz var. Bunu basıyoruz. Ve Brawl Stars. Gördüğünüz gibi. Ve ve Johnny the Server. Ama İngilizce olacak. Türkçesini bilmiyorum valla. Okey diyeceksiniz buradan. Okey diyelim. Adımız. İstediğiniz adı koyabilirsiniz. Ben K K Ç Usu Kuzu koyacağım. Ve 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 yüklendi gördüğünüz gibi. İsterseniz maxlayabilirsiniz de arkadaşlar. Biraz biraz sesini açayım. Evet, böyle yükleyebilirsiniz. Bir dakika bile sürmedi yani. Çok çabuk bir şekilde yükleniyor. Yani size maç atmayı da göstereyim. Buradan böyle olursa bir şey çıkıyorsunuz böyle buraya geliyorsunuz. Yani kesin böyle bir şey olur da. Buraya geliyorsunuz. Buradan çarpıya basıp onu siliyorsunuz. Ve tekrar gidiyorsunuz. Merak etmeyin, hiçbir şekilde silinmez. Bu arada şunu da söyleyeyim. Taşlara falan basarsanız satım alım falan yapmıyor. Ama oyunu tekrar yükle diyor ve ve bir şey oluyor. Ee, taşlarınız ve paranız yeniden geliyor. Yani. Evet arkadaşlar, şimdi maç atmayı da gösteriyorum. Şimdi battle e, giriyor. E, çıkabiliyorsunuz da.
Let's do it. Maç yapıp videoyu kapatacağım. Bak. Telefondan çok kolay oluyor oynamak. Hem botlar ya. Ve bot olmasına rağmen kupa geliyor size. <laughs> Yani bu da hem hileli hem de <laughs> şey oluyor. Hem hileli hem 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 de hem hileli hem de eski Brawl oluyor. Gaza geldim de biraz. Öyle konuştum o yüzden. Böyle adamları öldürüyorsunuz. Ben exit deyip de exit yapmayı da göstereceğim. Bu videoyu izleyin çünkü her şey bu videoda var. Diğerleri yalan cidden. Tek bu video, yani bir de o video. Yani diğerleri ciddi ciddi gerçekten yalan. Bam bam git. Gel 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 gel. Geberdim. Ve çok çabuk oyun yaptık. Evet. Fantastic. Geberdim. <laughs> İşte bu. Gördüğünüz gibi kupa kazandınız. Ve buradayken de bile exit yapabiliyorsunuz. Maça girip oynarken bile oynarken bile exit yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Bir sonraki videoya bekleyin. Daha güzel bir video araştıracağım sizin için. Görüşürüz. Bye bye.